Bir gelinlik mağazasının vitrinindeki mankenin aslında bir mumya olduğunu düşünün. Bu hikayede kızını kaybetmiş acılı bir annenin kabullenemeyişi, insan zihninin karanlık taraflarının nasıl ete kemiğe bürünebildiğinin bir kanıtı gibi. Her şey yirmi beş Mart bin dokuz yüz otuz tarihinde Meksika'nın Chihuahua eyaletindeki bir gelinlik mağazasının sahibi olan Pascuala Esparza'nın vitrinine yeni bir manken yerleştirmesiyle başladı. Manken o kadar etkileyiciydi ki kısa sürede şehrin odak noktası haline geldi. Vitrine bakan insanlar mankenin yüzündeki detayları, gözlerinin parlaklığını, hatta bacaklarındaki varisleri bile fark etmişti. Pascuala Esparza'nın birkaç hafta önce kaybettiği kızına benzeyen bu mankene duyulan ilgi yerini dehşete bıraktı ve halk ona La Pascualita ismini verdi. Pascuala Esparza'nın kızının ölümüyle ilgili kesin bir bilgi yoktur. Bazı anlatımlarda düğün gününe çok az kala zehirli bir akrep tarafından ısırıldığı, bazılarında ise zehirlendiği için öldüğü yer almaktadır. Ancak hepsinin ortak noktası genç kızın gelinliğini giyemeden ölmesiydi. İnsanların aklına şu soru geldi. Ya anne kızını toprağa vermek yerine onu sonsuza kadar saklamak istediyse? Çıkan dedikodular şehre zehir gibi yayılmaya başladı. Mankene bakan insanlar artık bir nesneden çok bir hikaye ve duygu görmeye başlamıştı. Hatta bazıları mankenin onları gözleriyle takip ettiğini, ellerinin pozisyonunun geceden sabaha değiştiğini iddia ediyordu. Mağaza çalışanları da bu durumdan etkilenmişti. Mankenin kıyafetleri herkese değiştirtilmiyordu. Bu işlem yalnızca birkaç çalışan tarafından perdeler kapalıyken ve dua edilerek yapılıyordu. Bazı çalışanlar onun varislerini gördüklerini ve kıpırdadığını söylüyordu. Bu yüzden birçoğu işten ayrılmıştı.
I spent so long in the darkness, I'd almost forgotten how beautiful the moonlight is.
Peki insanlar bu hikayeye neden bu kadar tutunmuştu? Aslında bunun birkaç nedeni var. Tekinsiz vadi adı verilen teoriye baktığımız zaman insani özellikler gösteren yapay bir robot veya insanımsı bir görselin insanda uyandırdığı tiksinti ve korku hislerini ifade eden bir terimdir. İnsan olmayan nesneler beynimizi bir tür belirsizlik içinde bırakır. Bu aynı zamanda bir takıntı hissine de sebep olabilir. Bu terim ilk kez Japon robot bilimci Masahiro Mori tarafından bin dokuz yüz yetmiş yılında yayınlanan bir makalede ortaya atılmıştır. Mori, konuyla ilgili makalesinde şöyle söylemektedir.
Robotların insan gibi görünmesini sağlama hedefine doğru yaklaştıkça onlara duyduğumuz empatinin Tekinsiz Vadi adını verdiğim bir vadiye gelinceye kadar arttığını fark ettim. Tekinsiz Vadi, Mori'nin çalışmalarında ortaya çıkmış bir kavram olsa da Mori bu durumun varlığını fark eden ilk kişi değildir. Aynı şekilde Charles Darwin de Beagle Yolculuğu adlı kitabında şunları yazmıştır. Canlıdaki bu itici yönün insan yüzüyle olan orantılı benzerliğinden kaynaklandığını düşünüyorum. Böylece bir çirkinlik ortaya çıkıyor. Bir başka neden de toplumun aslında bu kadar büyük bir acının kabullenme ile bitmesini istememesiydi. Kızını vitrine koyarak onu yaşattığına inanmak, ölümün geri döndürülebilir olduğu yönündeki çocuksu arzumuza hizmet etmekteydi. Olayın bilimsel yönüne baktığımız zaman uzmanlar ve tarihçiler bir bedenin dik pozisyonda vitrinde doksan yıldan fazla korunabilmesinin mümkün olmadığını söylüyorlar. Gerçek bir mumyanın Meksika'nın sıcağında ve ışık altında dayanamayacağını, muhtemelen o dönem Paris'ten getirilmiş, dönemin ötesinde bir işçiliğe sahip olan bal mumu bir manken olduğunu ifade etmişler. Zamanla bu manken bir şehir efsanesi olmaktan çıktı. Turistler onu görmek için mağazaya gelmeye, fotoğraflar ve videolar çekmeye başladı. Bu şekilde internet hikayeyi dünyaya taşımış oldu. Aslında mesele hikayenin gerçek olması değildi. Çünkü mankenin ne olduğu değil, insanlara ne hissettirdiği önemliydi. O, insanların ölüm korkusunu, kaybetme travmasını ve bilinmeyene duyduğu merakı yansıtan bir aynaya dönüştü. Bugün bile hala aynı vitrinde, aynı gelinlikle, aynı bakışla duruyor. Belki gerçekten ölü bir gelin değildir ama onun ardındaki hikaye ölümsüzdür.